Güzel. Allah yaratmış ama her şey dış güzellik değil. Onu anlatmaya çalışıyorum.
Tabii ki tabii ki.
Bir insanın işte ayak uydurması, oturumu, kalkışı, e, e, kocasına olan ilgisi, yani hepsi var da
Tabii. Aynen öyle. Aynen.
Kusura bakma da benim bu tatlılığım olmasa da yani biz evlenmezdik. Sen benim tatlılığımı, güzelliğimi sevdin. Neden öyle değilsen ki?
o da doğru.
Ah.
Ela Gözlü teşekkür ediyorum. Ela Gözlü.
Özür Baba, Özür Baba görevi açalım, görevi açalım, görevi açalım.
Tayfun abi teşekkür ederim. Ve aleyküm selam, hoş geldiniz.
Son üç puan.
Ehlen ve sehlen, merhaba, iyi akşamlar. Teşekkür ediyorum.
Tamam, herkes tamam.
Rahmet, hoş geldiniz. Aleyküm selam.
Ya ben ailemize bir şey söylemek istiyorum. Arkadaşlar, bugün, bugün hayırlı bir gün belli. Şu kadar hatırımız varsa herkes bir dokuz defa İran'a tıklayabilir mi? Çünkü tıklama da iki katı. Bir de bir eldiven atalım. Lütfen üçten geriye sayıyorum. üç, iki, bir, sıfır. Herkes...
Şerifi var. Buyuruyor ki, bir kadının ilk çocuğunun kız olması o kadının bereketindendir. Ela Gözlü.
İnşallah.
İnşallah hocam.
İnşallah Rabbim en hayırlısını versin.
Ben de kız çocuğu isterim.
İnşallah Allah hayırlısını versin.
İnşallah. Hocam sizce e, karı mı daha erken ölmelidir yoksa koca mı?
Bence koca.
Neden?
Çünkü bir koca erken öldüğü zaman anne her yere sığar ama baba hiçbir yere sığamaz.
Kusura bakma.
Bir <laughs>
Kusura bakma.
Allah'ım ya Rabbi.
Ne gayrım.
Hocam sakin olun.
Hocam, bunlar hocam.
Kusura bakma. Kusura bakma Furki diyor ya.
Ama ne gayrım hocam da şimdi ben ona günahım gelir bilirsen, ben erken ölürsem kendim için değil onun için üzülürüm.
General teşekkür ederim.
Ben ölmeyeyim tamam. Çünkü bilirsen o ne yapar, o bensiz kendine bakamaz ki.
Niye baktın?
Ha işte onu diyorum. Onun için erkeklerin önce ölmesi daha iyi.
He tabii ki de.
Generalim teşekkür ediyorum. Çünkü kadın her yerde, her yerde sığar. Oğluna, kızına, gelinine, damadına neyse ama bir baba her yere sığamaz. Onun için yani erkekler e, e, tek kalırsa çok zor. Çok zor.
Doğru. Sen bensiz ne yaparsın?
Generalim teşekkür ederim.
Allah yardım etsin. Ne diyeyim? Ölüm Allah'ın emri.
Tabii ki de.
Hocam bazen şey diyorum mesela e, hocam rahmete giden bir insan oluyor da onu o insanı mesela mezara koydukları zaman üstüne toprak atıyorlar da
Ee, ha. Hı. Hı. Aleykümselam, hoş geldiniz. Evet.
üstüne toprak atıyorlar, gömüyorlar.
Hı.
Acaba o toprağın altında olan insan Canlanma ihtimali birden olabilir mi? Mesela bir baktın canlandı, bir baktın bu sefer de nefessizlikten öldü.
Şimdi öyle olaylar oldu.
Değil mi?
Çünkü adam adam yani nabzı o kadar zayıf ki ve adamı e, morga götürüyorlar. Morgda adam öldü zannediyorlar. Meğersem adam ölmemiş. Tamam mı? Bir zaman olarak A M G Trabzon hoş geldin abi. Bir zaman olarak veya kısa bir zaman insanın nabzı o kadar yavaş oluyor ki kalbi durmuş gibi. Ve e, adamı gömüyorlar. Halbuki adam ölmemiş, orada ölüyor. Korkudan.
İyi, mezarın içinde.
Tabii ki.
Düşünsene gözlerini açırsan mezarda.
Hep kork, hep korktuğum şeyini yap.
Sen ol. Hocam bilirsen bir, bir, bizim de köyümüzde, daha Gürcistan'da bizim köyümüzde ben küçük idim o zamanlar duymuştum.
Klinik ölüm diyorlar.
Bir tane ölü ölen bir tane kadın var imiş, onun cenazesinde kefenin içinde hortlamış.
Evet. Hortlar hortlar olabilir. Mesela onlar tam ölmüyor. Ee, işte hemen onları öldü zannediyorlar, kefenliyorlar. Ondan sonra bir kendine geliyor. Aa diyorlar hortladı. Ya.
Sonra da hiçbir şey olmamış gibi devam mı ediyorlar?
Ben agarsın geri mezara girecek hali yok ya, kalkıp ya.
Yo adam hortladı diyorlar, iki tane vuruyorlar, öldürüyorlar geri.
Allah Allah. Onlar otuz sekiz gül, otuz sekiz gül.
<laughs> Allah'ım ya Rabbi.
otuz sekiz gül.
Estağfurullah ya Rabbi.
Estağfurullah, estağfurullah.
Abi herkes hızlıca birer gül atabilir mi? Hızlı. Hızlı, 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 hızlı.
Yakuz abi teşekkür ediyorum. <laughs> Allah'ım ya Rabbi ya. <clears throat>
Hocam,
Hı. Efendim.
en büyük dileğiniz nedir?
Generalim Çağdaş abi. En büyük dileğimi söylemiyorum. Emel Hanım teşekkür ediyorum. Çünkü en büyük...
Peki, peki size bir şey soracağım. İnsanlarda böyle bir inanç var. Ee, mesela de, de- diyorlar ki dua şey dilek tutarken sakın onu birine söylemeyin. Bu doğru mu?
Tabii ki. Bak bazı, bak bazı duaların olsun, bazı anların olsun Allah'la seninle aranda olsun.
Gerçekten.
Kimseye söyleme.
Hmm.
Çünkü o zaman e, nazar olabilir, göz olabilir. Mesela hmm, birine söylediğin zaman onun sırrı bozulabilir yani.
Hmm.
Tabii Allah'la senin aranda olsun. Mesela onun için benim de gönlümde bir dileğim var, kimseye söylemiyorum.
Ha, hiç söylemeyin. Sormadım sayın hocam. Ben, ben bir de bir şey görmüşüm. Deyir ki, e, deyir ki xoşbəxtsən mi? Heç kimə demə.
Ha?
Deyir ki bir diləyin mi qəbul oldu? Heç kimə demə. Maşın mı aldın?
Ha.
Heç kimə demə. Ev mi aldın? Heç kimə demə. Piyango mu qazandın?
Hı.
Heç kimə demə. Çünki niyə? Onlar gözləri ilə səni yeyib bitirərlər.
Aynen. Siz Umre'ye gitmeyi düşünüyor musunuz?
Gideriz inşallah.
İnşallah hocam.
Temmuz'un on beşinde biz gidiyoruz inşallah. Gelmek isteyen olursa bizimle beraber gelebilirler.
Bedava mı?
Yok, bedava olur mu canım?
E, hocam öyle bir dedin ki sanki çay içmeye gidiyoruz.
on beş, on beş günlük on beş günlük bin yüz euro.
Yani
Fatma Hanım buyurun. Yani ne kadardı arkadaşlar? kırk beş bin lira mıydı? Dur bakayım.
e, ben, iyiymiş.
E, bak, çok da değilmiş.
Hocam ben ilk önce anne babamı göndereceğim.
He, dur bak. Baş tacı, onlar da gelir. Onlar da gelebilir.
Anne babamı gönderdikten sonra şu an ilk öncelikle hak onların arkadaşlar. Sonra biz de gideriz.
bin yüz euro.
Ama var ya.
Şimdi Umre
kırk yedi bin lira. kırk yedi bin lira. Nazlı abla hoş geldin.
Umre derken yani şey mi hani böyle Kabe'nin etrafında dönüyorlar o mu?
He he.
Ha, o Umre oluyor he.
Umre'de hac da aynı yerde zaten.
Ortak o zaman ikisine de istedikleri gibi gidebilirler mi?
Fatma Hanım buyurun. Yok canım, haccın zamanı var. Hac üç gündür zaten. Ee, o Kurban Bayramı var ya, Kurban Bayramı günlerinde işte. O umre istediğin zaman gidersin.
Ha, Kurban Bayramı'nda.
Umre istediğin zaman gidebilirsin.
Hmm.
Aralarındaki fark el haccu Arafatun buyurdu Peygamberimiz. Hac Arafat'tır arkadaşlar. Vakfe durmaktır. Ara- Arafat'ta ve Mina'da vakfe durmak. Sonra te Mina'ya, Müzdelife'ye doğru yürüyüş yapıyorsun. Ondan sonra şeytan taşlıyorsun. Kurbanın var. Ondan sonra hac oluyor, hacı oluyorsun ihramdan çıkınca. Ama umre öyle değil. Umre Kabe'ye tavaf ediyorsun. Ondan sonra Safa ile Merve arasında sa'i yapıyorsun. Ondan sonra ihramdan çıkıyorsun, bu kadar. Peru'su evet çok sıcak olur ama maalesef o tarihe ayarla, ayarladılar.
Hocam dedim hacca gidiyoruz mesela yani Allah'ın evine gidiyoruz da
Evet. Teşekkür ederim Nazik, teşekkür ederim. Evet.
bunlar bedava olmalıydı hocam ya. Allah'ın evini görmek için yani insan da para vermez ya.
Endonezya'da öyle. Endonezya'da devlet ilk defa giden gençleri bedava gönderiyor ve Endonezya'da Umre'ye gitmeden evlendirmiyorlar.
Hocam
O.
peki Endonezya'da hac Endonezya'ya mı bağlı?
Dadaş, Tuğba, Nur Yol Turizm. E buyurun. Sizinle bir görüşelim inşallah. Efendim? Efendim Furkan?
E, hac kimin e, şey Mekke hangi ülkeye yakın hocam? Endonezya'ya mı?
Arabistan. Arabistan, Arabistan.
Ha.
Mekke, Medine, Arabistan topraklarında. Mesela orada orada bir genç Umre yapmadan kız vermiyorlar.
Endonezya'da he?
Hı hı. <clears throat>
Hocam onlar söylenti ya eskiden de onlar.
Yo, biz onlarla görüştük yani.
Kimle? Cumhurbaşkanıyla?
Yok canım, Endonezyalı insanlarla biz Umre'de konuştuk, biraz görüştük, oturduk ve o kadar bak Endonezya, Malezya o kadar edepliler, o kadar hayalılar ya, yürüyüşleri olsun böyle erkekleri kadınları hanım hanımcık.
İngilizce.
O hiç sesleri çıkmaz, kimseye eziyet etmezler, kimseye itip kalkmazlar. <clears throat>
Hocam e, yani yüzde seksen öyleler ama bazen Instagram Reels'ta e, Kötü insanlar da çıkıyor ya.
Ya olabilir canım. Ben Umre'ye gidenlerden bahsediyorum. Orada gördüklerimizden bahsediyoruz. Yani belki de Allah'ın evine olan hürmetlerinden, saygılarından olabilir.
Evet.
Sen ne izliyorsun Instagram?
Kore izlemiyorum. Mesela geziyorsun ya.
Ee,
La baltayı taşa vurdun ha.
Belli de. Hayır hayır o anlamda değil. Yani mesela kimin nereli olduğu belli de hocam. Anlıyorsun hemen.
onu senin de önüne hep öyle şeyler çıkar. Ne hikmetse.
Ben.
He, ne hikmettir?
Hocam sen keşfetine hiç öyle şeyler çıkar hocam.
E, hocanın Instagram'ı yok ki.
Hiç
Instagram yok mu?
Bak.
TikTok keşfetine hiç öyle şeyler çıkar hocam.
Tabii ki de.
Ben yayın dışı TikTok fazla kullanmam.
Hocam senin, senin keşfetine şey çıkıyor mu?
Ne?
Ben bir, ben bir kayınbabama yemek götüreyim de geleyim.
Bak.
O, onu ben onu ben hiç görmedim.
Peki görmediyse nereden biliyorsun <laughs> hocam?
Neyi?
Hocayı zor duruma sokma.
Ka kayınbabama bir yemek götüreyim de geleyim.
Onu onu şey söyledi bana. Bak Telman teşekkür ediyorum. Ozot teşekkür ediyorum. Bana e, Serbest Hoca o söyledi. Ondan sonra yengenin yayınında söylediler. Ben de diyorum bunlar ne diyor ya Allah Allah. Bunlar diyorum ne diyor acaba? Ben diyorum kayınpeder ne kayınpeder ne alakası var? Ben onlardan duydum yani.
Hocam.
Hocam Furki'nin keşfetinde hep onlar var. Günah mı?
Çok günah.
Bak duydun.
Hocam keşfet ben mi yaptım bu?
Ama izlediğin için çıkıyor. Bana ne çıkıyor?
Kuru tamam izlememek elde değil ki insan gülmek.
Nasıl izlememek için evde?
Ama gülüyorum.
Onlara gülme.
Kime?
Bak ben sana şaka yaparım, bana gül.
Tamam yap.
Hmm.
Şaka.
Dadaş Kurban Nur Yol teşekkür ederim. Allah razı olsun. Perisu teşekkür ederim. Mesela bak o gibi o gibi video yapanlar hem o, o tür konuşmak günah hem de o sıkıntıya girerler yani.
Dur.
Çünkü, çünkü bir erkek nasıl kayınpederine yemek götürüyormuş?
Nasıl yani? Yani.
Hocam işte ya. Bir izlesen anlarsın da.
Furki de daha hocam.
Yani öyle şeyler bak, öyle şeyleri izlemeyin.
Furki de dur.
Öyle şeyler önünüze geldikçe üzerine basın ya atın ya bir şey yapın. Çünkü çünkü normalleşiyor yani bunlar, biliyor musun?
Engelleyin engelleyin.
Çok kötü yani, çok kötü.
Allah akıl fikir versin hocam.
Amin. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Babalaloto hayratı. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Canlar bir onar defa tıklayabilir miyiz? Bir buçuk M az kaldı abi.
Tabii ki kardeşim, tabii ki.
Bir buçuk milyon. Sizden ricam arkadaşlar.
Tabii ki Fatma Hanım buyurun sorun. Aleykümselam arkadaşlar. Ama gerçekten e, sizin elhamdülillah şu huzurunuz, şu feyziniz, maşallah şu mutluluğunuz Allah daim eylesin. Allah'ın nazarlardan, gözlerden sizleri ve izleyen dinleyen bütün kardeşlerimizi Rabbim muhafaza eylesin.
Amin inşallah.
Aleykümselam.
Mutlu. Bizim gibi evlenmeyi düşünen ve evlenmekten korkan insanlar sakın korkmayın. Evlenin. Evlilik huzurdur, mutluluktur. Bana bazen, bana bazen yazıyorlar kızlar.
Tabii ki.
Diyorlar ki evlendin, mutlu musun? Aşkınız bitti mi? Sevginiz bitti. Öyle şey mi olur? Daha da kuvvetlenir.
Tabii ki de.
Aynen öyle.
Daha da güzel olur. Daha da birbirine bağlanırsın.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Vay.
Ne oldu birden duygulandın?
Evet.
Vay.
Çok duygulanıyorum bazen hocam.
Niye?
E Allah nazardan saklasın. İnsan mutlu mesut olunca niye duygulanmasın ki, değil mi hocam?
Aynen öyle kardeşim, aynen öyle vallahi.
Yani.
İnan ki var ya, seni anlayan, seni gerçekten seven bir insana denk gel. Evlilik dünyanın var ya en değerli, en güzel şeyidir.
En, en güzel şey. Kur'an-ı Kerim.
Vallahi öyle. Vallahi öyle.
Doğru.
Allah nazarlardan, gözlerden muhafaza etsin.
Amin, amin.
E bu kadar yenildiğimiz yeter. Biz gidelim.
Hocam çok güzel yayındı. Tavsiyeleriniz için çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Allah sizi özel himayesinden muhafaza eylesin.
Amin. Allah razı olsun.
Amin hocam.
Siz, sizi de hocam.
Size, size dua ediyoruz.
Cümle.
Sizden dua bekliyoruz.
Karşılıklı da duamız.
Kendinize iyi bakınız. Allah'a emanet olunuz. Hayırlı geceler.
Allah'a emanet hocam.